Ben de ona tüm dünyayı gezmek, aynı zamanda yeni diller, yeni kültürler öğrenmek ve ülkeme yararlı olmak dediğimde o zaman sen bir diplomat olmalısın demişti. Ve bunu 12 yaşındaki bir çocuğa söylemişti. 12 yaşındaki çocuk da onu dinlemeye çalıştı. Ben bunu hep söylüyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin en şanslı başkonsoloslarından biriyim. Çünkü Dubai gibi bir şehirde dünyadaki en kalifiye, en nitelikli, en çalışkan, birbirine en çok destek olan Türk toplumlarından, Türk komünitelerinden biriyle birlikte çalışıyorum. 1982 Ankara doğumluyum. Çocukluğumun önemli bir kısmı Konya'da, Akşehir'de geçti. Anneanne, dede, teyze, dayı, büyük bir ailede büyüdüm ama küçük kasabamızda hepimiz büyük bir aileydik zaten. Dolayısıyla mahallenin çocuğuydum. Arkadaşlarım vardı ki hala görüşürüm. Evimiz var hala bahçeli, iki katlı. Her yaz gideriz muhakkak. Dolayısıyla bir yandan bir diplomat olarak dünyanın dört bir köşesinde görev yapıp gezerken diğer yandan köklerimi unutmamaya, her daim o kökleri, o bağı canlı tutmaya çalışıyorum. Özen gösteriyorum. Çünkü biliyorum ki hayatımın, kendi kişisel hayatımın asıl enerjisini oradan alıyorum. Ailemden aldığım en önemli ders çalışmak ve eğitimi tamamlamak üzere. Çünkü benim kuşağıma özgü bir durum vardı. Eğer çalışmazsan, okul hayatın başarılı olmazsa hayatta arzu ettiğin ideallere ulaşamazsın fikriyle büyüdük biz. Benim kuşağım. O yüzden hepimiz oldukça rekabetçi, yarışmacı bir şekilde büyüdük. Benim ailem de beni buna teşvik etti. Onların bu desteği olmasaydı muhtemelen çok başarılı mıyım değil miyim bilmiyorum ama kuvvetle muhtemel o kadar, şimdiki kadar başarılı olmazdım diye düşünüyorum. Konya'nın Akşehir ilçesi gibi küçük bir taşra ilçesinde harika öğretmenlerle harika bir okulda okudum. Eğitim babam dediğim, hala görüştüğüm İdris Doğan hocam vardır memlekette. Dolayısıyla ona da çok şey borçluyum. Hayatımın ve kariyerimin her aşamasında danıştığım birisidir. İlkokul öğretmenimle hala temastayım. Dolayısıyla öğretmenlerim çok etkili oldu. Ailemde de dayım ve aynı zamanda eniştem diyebilirim. İdris Hoca ile ilgili İdris Doğan, onunla ilgili bir anımı anlatabilirim. Hayatın önemli bir dönüm noktasında karşılaştık biz ve kendisi dediğim gibi hala da attığım her adımda muhakkak danıştığım, fikrini aldığım bir büyüğüm, bir abim, bir eğitimcim, eğitimcidir. Ne olmak, nasıl bir meslek icra etmeyi düşündüğümü sormuştu bana. Ben de ona tüm dünyayı gezmek, aynı zamanda yeni diller, yeni kültürler öğrenmek ve ülkeme yararlı olmak dediğimde o zaman sen bir diplomat olmalısın demişti. Ve bunu 12 yaşındaki bir çocuğa söylemişti. 12 yaşındaki çocuk da onu dinlemeye çalıştı imkanlar ölçüsünde.
Hikayenin başladığı nokta dediğim gibi 12 yaşındaki o küçük adamın büyük ideallerine öğretmeni tarafından yön verilmesi. Daha sonraki adımları da ona danışarak, başka büyüklerime danışarak kendim çizdim. Diplomat olmanın yol ve yöntemlerine baktım. Ankara'ya gitmek gerekiyordu. Uluslararası ilişkiler okumak veya iktisadi bilimler okumak gerekiyordu. ODTÜ en iyi okuldu bu alanda. Ben ODTÜ'yü kazanmayı tercih ettim ya da ODTÜ hedefini koydum kendime. Kazandım. Üniversiteye gittim. ODTÜ tabii hayatımı değiştirdi. Pek çok ODTÜ'lü de aynı şeyi söyleyecektir. Oranın kampüs kültürü, oranın dayanışma kültürü. Bugün hala gittiğim her yerde ODTÜ mezunlarıyla dayanışıyoruz. Burada da 300-350 tane ODTÜ mezunuyuz. Bir araya geliyoruz, öğrencilere destek veriyoruz, burs topluyoruz. O anlamda okula çok şey borçluyum, üniversiteme çok şey borçluyum. Gururlu bir ODTÜ'lüyüm diyebilirim. Uluslararası ilişkileri okuduktan sonra bakanlığa girmeye karar vermeden önce, daha doğrusu bakanlık sınavına girmeden önce bir yüksek lisans deneyimim de oldu. Almanya'ya Jean Monnet bursiyeri olarak gittim. 2 sene de orada kaldım. Biraz medya deneyimim de oldu, sizin kadar olmasa da. Deutsche Welle'de çalıştım. Aslında ortaokul yıllarından bu yana da yerel radyolarda ve basında görev almıştım. O yüzden medya hep hayatımın bir noktasında oldu. Yaptığınız işin çok zor olduğunu, çok değerli olduğunu bizzat biliyorum ve sizi tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim bana da bu fırsatı sunduğunuz için. 2006 yılında bakanlığa girdim. Sırasıyla önce bakanlık merkezde, Amerika dairesinde, daha sonra Türkmenistan'da, Afganistan'da, NATO daimi temsilciliğinde Brüksel'de görevler üstlendim. Başkatiplik sınavını geçmeme mütakiben Cumhurbaşkanlığında görev aldım. Cumhurbaşkanlığının ardından Washington Büyükelçiliğimize de görevlendirildim. 3 sene Washington'da kaldım. Tekrar Ankara'ya döndüm. Ankara'da bakanlıkta gene özel kalemde görev yaptım. Daha sonra da Dubai Başkonsolosluğu görevi nasip oldu diyelim. Bizim bakanlıkta her tayin öncesi tercih formları dağıtılır ve tercihler yapılır boş olan yerlere göre. Benim de Dubai ilk tercihimdi. Genelde de bakanlığımıza bu konuda minnettarım. Hep tercih ettiğim yerlere gönderildim ve çok iyi yerlerde iyi insanlarla görev aldım. Umarım bundan sonra da böyle devam eder. Tabii Dubai deyince en nihayetinde bir Orta Doğu kentine geldiğini düşünüyorsun. Ama geldiğim an gördüğüm burası bildiğimiz, anladığımız bir Orta Doğu şehri değil. Aksine tüm dünyanın merkezi haline gelmiş, küresel bir hub'a dönüşmüş büyük bir metropol. Ama aynı zamanda geleneksel değerlerini de koruyor ve yeniliklere çok açık. Bu dengeli karışım beni çok şaşırtmıştı. Hala da şaşırtıyor. Bir yandan her türlü dünyadaki her türlü yeniliği anında benimsiyorlar ve hatta benimseyip geliştiriyorlar. Bir yandan da geleneksel değerlerinden kopmuyorlar. O çok şaşırtıcı. Bir diğer şaşırtıcı unsur da bu şehirde 100 çeşit milletten 4 milyon farklı insan yaşıyor. Bunların kendi içerisinde sağladığı uyum, dayanışma, güvenlik ortamı inanılmaz bir mucize. Bu mucize beni her gün şaşırtıyor, şaşırtmaya devam ediyor ve şaşırtacak.
Ben bunu hep söylüyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin en şanslı başkonsoloslarından biriyim. Çünkü Dubai gibi bir şehirde dünyadaki en kalifiye, en nitelikli, en çalışkan, birbirine en çok destek olan Türk toplumlarından, Türk komünitelerinden biriyle birlikte çalışıyorum ve gerçekten hepsini tek tek takdir ediyorum, hepsine teşekkür ediyorum. Çok uyumlu bir birlikteliğimiz var. Bizim başkonsolosluğumuzun birinci amacı vatandaşlarımıza düzenli, sürekli ve kaliteli bir konsolosluk hizmeti sunmak. Bunun için de birinci hedefimiz erişilebilir olmak. Bazen komik olaylara vesile olsa da benim hep dediğim bizim telefonumuz ve benim şahsi telefonum, Başkonsolosluk rezidansının kapısı ve başkonsolosluğumuz 7/24 açık kapı, açık telefon anlayışıyla hizmet vermeye çalışıyoruz. Ve şu ana kadar tabii ki zaman zaman bizim yetişemediğimiz, erişemediğimiz ya da vatandaşımıza arzu ettiği şekilde yaklaşamadığımız anlar olmadı mı? Tabii ki oluyor ama karşılıklı anlayışla her sorunu bugüne kadar çözebildik. O anlamda anlayışları için, destekleri için, birlikte çalışma fırsatını bana sundukları için sizlerin vesilesiyle Dubai ve Kuzey Emirlikler'de yaşayan Türk toplumunun her bir üyesine tek tek teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Çok anı var aslında bununla ilgili ama son dönemde vuku bulan ve en çok beni güldüren olaylardan biri. Gece 11.30 gibi eve geldim. Bir şeyler okumak, bir de işte bir çay içip ben de yatacağım bir noktadan sonra, onu hedefliyorum. Kapı çaldı. Kapı da açıktır bizim hakikaten, yani kapalı değildir, hafif açık bırakırız. Dubai'nin güvenlik ortamı sağ olsun. Gittim, dış kapıyı açtım. Karşımda bir toplumumuzdan olduğunu öğrendiğim, hiç görmemiştim daha önce kendisini. Bir beyefendi, buyurun dedim. Siz başkonsolos musunuz dedi. Evet dedim. Ben denemek için geldim. Hep söylüyorsunuz her yerde 7/24 kapımız açık diye. Hakikaten açıkmış dedi. Peki dedim. Bir birbirimize baktık. İsterseniz bir çay kahve ikram edeyim dedim. Peki olur dedi. Geçtik, oturduk bahçede. İşte bizim bahçeyi biliyorsunuz. Biraz dertleştik, biraz muhabbet ettik. Türk futbolu üzerine biraz konuştuk. Farklı takımlardan olduğumuz için konuşacak konumuz da arttı. Ondan sonra teşekkür etti. Ben teşekkür ettim ve iyi geceler deyip uğurladım kendisini. Yani <laughs> galiba testi başarıyla geçtik, kapımız açık olduğunu şey yaptık. Ben bunu herkese anlatacağım dedi. Ben de anlatacağım izninizle, isim vermeden dedim. Tamam dedi, anlaştık. İşte böyle de bir anımız var. Çok anımız var ama son dönemin en komiklerinden, en keyifli anlarından biri bu oldu. Son dönemde Dubai'ye çok sayıda genç vatandaşımız geliyor. Yeni mezun, tabii Dubai'ye gelmek kolay. Türkiye'den vize almak pek çok Avrupa ülkesine göre daha kolay. O yüzden ilk tercihlerden biri haline gelmiş durumda. Dil eğitimine geliyor bu genç arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Ama Dubai kolay bir yer değil. Rekabetin had safhada olduğu, farklı toplumlardan çok başarılı insanların buraya geldiği bir nokta, bir merkez. Ve Dubai aslında küçük bir yer kendi içinde. Baktığınızda Birleşik Arap Emirlikleri'nin toplam nüfusu 11 milyon, Dubai 3,5 milyon. Dolayısıyla küçük bir piyasa. Ama Dubai aynı zamanda çok geniş bir yer. Geniş derken Dubai bir kapı. Nereye kapı? Afrika'ya kapı, Güney Asya'ya kapı, Uzak Doğu'ya kapı. Dolayısıyla Dubai'den öte bir Dubai var. Ben yeni gelen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize bu anlamda Dubai'de başarılı olabilmek için birincisi sabırlı olmayı, İkincisi rekabetten kaçmamalarını. Üçüncüsü azmetmelerini, inat etmelerini ve çalışmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü Dubai eğer bu unsurları yerine getirirsek, azimle, sebatla, inançla ve iyi niyetle çalışırsak karşılığını veren bir yer. Yani başarı tanımımdan yola çıkarsak yolda tabii ki pek çok kırılma yaşıyorsun. Bunu daha önce anlatmıştım. Size de sizin aracınızla anlatayım. Ben ODTÜ'ye gittiğimde kayıt yaptırmak için cebimde 20 lira para vardı. Ama dereceyle girdiğim için pek çok şeyi bursla çözebileceğime inanıyordum ama bursların sonradan bağlandığını okula vardığımda öğrendim. Ve kayıt için 350 lira gerekiyordu. İş Bankası'na gittim. Durumumu anlattım. Dedim ki böyle böyle böyle. Benim kayıt yaptırmam lazım. Kredi çekeyim, ben size bunu öderim. Zaten bursların bağlanır. O olmadı çalışarak öderim. Kendime de güvenim biraz yüksek. Müdür hanım bekleyin biraz dedi. İşte o zaman vatandaşlık numaramı falan aldım. Bekledim. 15 dakika sonra bir kadın bir erkek müdür hanımın odasına girdi. 5 dakika sonra beni içeri çağırdılar. O gün okul harcımı yatırdılar. Bursumu burs bağladılar. TEV Vakfı, Türk Eğitim Vakfı bursiyeri oldum. Birçok sorunum o an çözüldü. Ve o an kendimi başarılı hissettim. Halbuki yaptığım tek şey İş Bankası'na gidip konuşmaktı diyebilirsiniz. Pek çok öğrenci onu yapmaz. Ama aslında oradaki başarı şu. Bir, üniversiteyi kazanmışsın. ODTÜ gibi iyi bir üniversite. İki, bir sorunla karşılaşmışsın ama pes etmemişsin. Üç, sana yardımcı olabilecek insanları bulmuşsun. Dört, birileri sana yardımcı olmayı kabul etmiş ve o yolu beraber yürümüşsünüz. Bu bir başarı hikayesidir bence. Ve bu başarı hikayesi sadece Onur Şaylan'ın bir birey olarak yazdığı bir hikaye de değil. Onur Şaylan o üniversite sınavını geçerken öğretmenlerinin desteği, ailesinin desteğini almıştı. İş Bankası'nda bir müdüre hanımın desteğini aldı. Sonra TEV'in desteğini aldı. O yolu beraber yürüdük. Ve ondan sonra başka zorluklar da oldu. Başka zorlukları da başka insanlarla birlikte yürüdük. Hala da bir sürü zorluk oluyor. Dubai'de her gün yeni bir soruna, yeni bir fırsata uyanıyoruz. Ve sorunları ve fırsatları Dubai Türk toplumuyla, Dubai makamlarıyla veya Kuzey Emirlikler'deki diğer makamlarla birlikte çözüyoruz. Her gün hep birlikte yeni bir başarı hikayesi yazıyoruz. Veya o günü başarısız kapatıyoruz. Ama ertesi gün tekrar o sorunla mücadele etme azmimizi koruyoruz. O yüzden başarı bir sonuç değil, başarı bir süreç. Ve o süreci bir sürü insanla birlikte yaşayabiliyorsan başarılı oluyorsun. Bazen küçük başarısızlıklar oluyor ama önemli olan hayatın hep azmeden, sabreden, inatla çalışanın yanında olduğu gerçeğini kabullenip ona göre kendini konuşlandırmak. En azından benim için öyle. O anlamda dediğim gibi ben çok şanslı bir insanım. Hep iyi yerlerde, iyi insanlarla karşılaştım ve iyi niyetle çalıştım. Buraya gelecek herkese de bunu öneriyorum. Dubai iyi bir yer. Dubai'de çok güzel insanlar var. Çok güzel bir Türk toplumu var. Dubai makamları çok yardımcı. O yüzden benim onlara tavsiyem buradaki bu ekosistemden, bu iyi niyetten vazgeçmeden, sabırla, azimle çalışarak başarı dediğimiz yolda Birlikte yürüyecek insanlar bulmaları.